Ben Beste Tonga, yirmi bir yaşındayım, girişimciyim. Aynı zamanda İnovasyon için Eğitim Vakfı gönüllülerinden biriyim. Bahçeşehir Üniversitesi'nde Ekonomi ve Finans son sınıf öğrencisiyim. Girişimcilik Vakfı'ndan da alumni olarak devam ediyorum. Üç arkadaşımla birlikte Brandiyo'nun kurucu ortaklarından biriydim. Ee, şu anda devam etmiyoruz ama Brandiyo insanların ürünler hakkında doğru bilgilerini, doğru bilgilere ulaşmasını sağlayan bir sosyal medya platformuydu. İnsanların hangi ürünlerin daha doğru olduğunu, kullanmasının hangi ürünlerin daha yararlı olduğunu öğrenebileceği yeterli sayıda kaynak olamadığını fark ettik ve insanlara doğru bilgiye ulaştırmak için bir sosyal medya platformu oluşturduk. Bu platformda insanlar arkadaşlarıyla takipleşip kullandıkları ürünler hakkında yorumlarını insanlarla paylaşabiliyorlardı. Bir ürünün sayfasına girdiğinizde ürünün altında arkadaşlarınızın yaptığı yorumları görüp ürün hakkını, hakkında alıp almama kararı verebiliyordunuz. En büyük motivasyon tabii ki kurucu arkadaşlarımdı. Birlikte çok verimli bir şekilde çalışabiliyorduk ve zor zamanlarımızda da iyi zamanlarımızda da birbirimize hep destek oluyorduk. Aynı zamanda içinde bulunduğum, fellow olarak bulunduğum Girişimcilik Vakfı da bana hem network anlamında hem de ilham verme anlamında çok fazla şey kattı. Benim en önemli motivasyon kaynaklarımdan biriydi. Aynı zamanda hem üniversitedeki hocalarım hem de ailem bu yolculukta bizi çok destekledi. Brandiyo'yu sonlandırma, bitirme kararı verdiğimizde aslında çok doğru bir karar verdiğimizi düşünüyorduk. Çünkü çok hızlı büyüyen bir girişimde bazı şeyleri yeterince iyi yönetemedik. Örneğin ekibin ihtiyaçlarını, ne kadar kişi almamız gerektiğini ekibe, nasıl büyümemiz gerektiğini, hangi noktalara odaklanmamız gerektiğini çok iyi karar veremedik. Eğer şu an bir şeyi farklı yapıp, yapabilecek olsaydım o büyüme dönemini daha iyi dinlemeyi ve o dönemin neleri yanında getirmesi gerektiğini, hangi eksiklerimizi tamamlamamız gerektiğini daha iyi analiz ederdim. Aynı zamanda girişimcilerin çok yaygın yaptığı bir hata var. Girişimlerine başlamadan önce belirli bir gelir modeli üzerine çalışmıyorlar ve girişimine başladıktan sonra bunu oluşturmayı düşünüyorlar. Ya da reklamın bir gelir modeli olduğunu düşünüp bütün girişimlerini bunun üzerine kuruyorlar. Biz de bu hatalara düşmüştük ve ben şu an bir şeyi tekrardan yapabilecek olsaydım gelir modelini çok iyi düşünmek ve bu konuda insanlarla fikir alışverişi yapmak şu an kesinlikle yapacağım bir şeylerden biri olurdu. Kesinlikle iyi ekip arkadaşları ve iyi bir yatırımcı. İyi ekip arkadaşları edinmeniz çok önemli. Çünkü az önce de belirttiğim gibi girişimcilik yolunda iyi zamanlarınız da olacak, kötü zamanlarınız da olacak. Bu ekip arkadaşlarınızla birbirinizi çok iyi tanımanız, kimin hangi alanda güçlü olduğunu, kimin hangi alanda ekstra desteğine ihtiyacı olduğunu analiz etmeniz sizin için çok kıymetli. Aynı zamanda birbirinizin değişen ruh hallerini kolayca anlayabiliyorsanız bu da inanılmaz büyük bir avantaja dönüşüyor. Yatırımcı konusu da çok önemli. Çünkü iş modelinize uygun bir yatırımcı seçerseniz yaptığı mentörlükle, yatırımcının kendi çevresiyle iş modelinizi bambaşka bir yere getirebiliyor. Aynı zamanda eğer kötü bir yatırımcı içeri dahil olursa işler hiç istemediğiniz bir şekilde gelişebiliyor. Yani bu yüzden bence ekip ve yatırımcı çok önemli.
İlk önerim tabii ki de bir an önce harekete geçmeleri. Çünkü çok hızlı değişen bir dünyadayız ve herkes her şeyi hemen yapmaya başladı. Sektördeki boşluklar çok hızlı doluyor. İkinci önerim de kendilerini özellikle yazılımsal alanda geliştirmeleri. En azından yapay zeka, blockchain gibi yeni yazılımların, yeni felsefeleri yakından takip etmeleri ve anlamaları, hangi alanlarda kullanılabileceklerini keşfetmeleri. Üçüncü olarak da benim kendi girişimcilik yolculuğumda vakıfların ve sosyal yardım kuruluşlarının çok büyük emeği olmuştu. Bu yüzden sizin de İnovasyon için Eğitim Vakfı'na başvurup bu tecrübeden yararlanmanızı isterim. Başvurmak isterseniz de İnovasyon için Eğitim Vakfı'nın web sitesindeki başvuru formunu doldurarak kolayca iletişime geçebilirsiniz. Teşekkür ederim.